Herkese merhaba. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Bugün daha fazla robotlardan konuşacağız. Ondan önce Wikipedia'ya hala bakıyor musunuz bilmiyorum. Sanki Wikipedia'nın da dönemi biraz geçiyor gibi. Sanki Wikipedia'yı da artık çok kullanmıyoruz gibi. Ve Wikipedia ama hala tabii iyi bir özet olma yeri olmaya devam ediyor. Bir ansiklopedik bilgi aldığımız yer olmaya devam ediyor. Şimdi Wikipedia editörleri yapay zeka tarafından oluşturulan özetleri almamaya, onlardan gelenleri durdurmaya karar verdiler. Çünkü hala yapay zeka bazen halüsinasyon görebildiği ve yanlış bilgiler verebildiği için ve halüsinasyonların da güvenilirliği zedeleyebileceği için de yapay zeka özetlerini almamaya karar verdiler. Gelelim Nvidia'ya. Nvidia'da Perplexity ile Avrupa'da bir işbirliğine gideceğini açıkladı. VivaTech konferansında bunu açıkladılar. Perplexity ile beraber Avrupa merkezli yapay zeka işbirliği yapacak Nvidia ve sadece Avrupa değil ayrıca Orta Doğu'da da olmak üzere hem Avrupa'da ve hem Orta Doğu'da on ikiden fazla yapay zeka firmasıyla işbirliği yapacaklar. Yerel dillere özel yapay zeka modelleri geliştirecekler ve bunları bölgesel işletmelere sunacaklar. Neden böyle bir şeye gidiyorlar? Çünkü bugüne kadar baktığımız yapay zeka sistemlerinin hepsi İngilizce ve Çin'e odaklı. Ama bir yandan da dünyada konuşulan yedi bine aşkın dil ve yüz kırk iki farklı dil ailesi bulunuyor. Yani bu da aslında farklı kültürler demek. Şimdi Avrupa'nın hem dil çeşitliliği hem de kültürel bağlamlarını daha iyi anlaması için ve o bölgeler için özel üretilmesi için modellerin, yapay zeka modellerin yeni bir işbirliğine gidiyorlar ve yerel işletmelerde bu yapay zeka modelleri kullanabilecekler. Böylelikle yapay zeka teknolojileri küresel eşitsizliklerin de önüne geçebilecek, azaltabilecek bu şekilde. Yani her ülkenin kendi kültürel ve dil bağlamına göre bir yapay zeka modelinin olması o ülkedeki bölgesel ihtiyaçların karşılanmasına da destek verecektir. Daha iyi yanıt verecektir. İş dünyasında da yine verimliliği arttıracaktır. Bu anlamda da Nvidia ve Perplexity'nin birlikte çalıştığını görüyoruz. Altyapıyı Nvidia verecek ve modelin iş yerlerine entegrasyonu da Perplexity yapacak. Modellerin dağıtılması ve işletmelerde kullanılmasından sorumlu da Perplexity olacak. Yani özetle yerel dil ve kültürlere uygun modeller geliştiriyor olacaklar. Özellikle Fransa'da, Almanya'da, İtalya'da, Polonya'da, İspanya'da ve İsveç'te yerel modeller geliştirecekler ve bu Avrupa'daki modeller de yerel veri merkezlerinde çalışıyor olacak. A I M Security isimli bir güvenlik firmasının araştırmacıları Microsoft üç yüz altmış beş Copilot'tan hassas verileri çalabilen bir sıfır güvenlik açığı keşfettiler. İsmi EchoLeak. Bu güvenlik açığı EchoLeak yapay zekayı erişmemesi gereken bilgilere erişmesini sağlıyor.
Bunu yaparken de nasıl yapıyor? Saldırgan sadece bir e-posta göndererek Copilot'un arka planında çalışan büyük dil modeline gizli talimatlar verebiliyor ve bu saldırıyla beraber gelen talimatlar doğrultusunda da hassas bilgileri dışarıya aktarabiliyor. Ve ilk kez bir büyük dil modelinde kullanıcı davranışına bağlı olmayan bir veri sızdırma vakası görüyoruz şu anda. Ve bu açık sadece Microsoft üç yüz altmış beş Copilot için değil, bütün farklı yapay zeka sistemleri için de aslında potansiyel bir tehdit. Bu anlamda da siber güvenlik firmalarının aslında daha hızlı, daha fazla çalışmaları gerekiyor. Yani özetle EchoLeak hiç tıklanmadan sadece bir e-postayla Microsoft üç yüz altmış beş Copilot'un içinde duran gizli kurumsal bilgilerin dışarı sızdırılabildiğini gösteriyor. Kullanıcının hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor. Yapay zeka farkında olmadan şirket içindeki özel bilgileri saldırgana aktarıyor. E-posta da bu arada masum görünüyor, saldırı gibi görünmüyor ve bu saldırı sadece Microsoft için değil, diğer bütün yapay zeka sistemleri için de risk oluşturuyor. İşin kötüsü e-postayı açıp içine bir şey tıklamanıza gerek kalmıyor. E-postayla etkileşime de geçmeniz gerekmiyor. Sadece e-postanın gelen kutunuza ulaşması saldırının başlaması için yeterli oluyor. Çünkü arka planda e-postayı okuyabiliyor, içindeki talimatları uygulayabiliyor bu saldırı sayesinde. Disney ve Universal yapım şirketleri Midjourney'i telif hakkı ihlali nedeniyle dava ediyorlar. Özellikle işte Minion gibi ya da Shrek, Yoda, Spider-Man gibi karakterleri taklit edip görseller ürettiği için ilk defa böyle büyük Hollywood stüdyolarının bir yapay zeka şirketine dava açtığını görüyoruz. Getty Images isimli bu stok imaj görseller bulduğumuz bir site var ya, o da Stability yapay zekasını geçtiğimiz hafta dava etmişti. Şimdi Midjourney'e açılan davada sadece Disney ve Universal yok, Lucasfilm var, Marvel var ve bu şirketler, yapım şirketleri güçlerini birleştirerek Hollywood'un aslında yapay zeka şirketlerine karşı ilk büyük yasal işlemi oldu. Ve bu yapımcıların ikonik karakterlerini kopyaladığı için ve sonsuz sayıda izinsiz taklitler üretmesine izin verdiği için Midjourney'nin onu dava ediyorlar. Böylelikle şimdi artık buradan nereye varacak bu telif hakkı davaları? Muhtemelen daha önce gördüğümüz bu büyük medya kuruluşları nasıl ki şimdi yapay zeka şirketleri onları kullansın diye bir işte para ödemeleri gerekiyor medya şirketlerine. Aynı şekilde Midjourney gibi görsel video üreticilerinin de bu yapımcıların ürünlerini kullanabilmeleri için, karakterleri kullanabilmeleri için bir lisans ödemeleri muhtemelen gerekecektir adil kullanım yapabilmeleri için. Ve bu sadece Midjourney değil, tabii ki de bütün sektörü etkileyecek.
The Browser Company'nin Dia isimli bir yapay zeka ajanından daha evvel bahsetmiştim. Şimdi bu Dia tarayıcısı artık hayata geçti ve yapay zeka ajanı olarak çalışıyor ve bu ajan eylemcileri sayesinde de bizim yerimize görevler üstlenebiliyor. Peki neler yapabiliyor? Her sekmeyi görebiliyor, ajan eylemleri gerçekleştirebiliyor ve kullanıcı tercihlerine ya da bizim alışkanlıklarımıza uyum sağlayıp entegre oluyor. Yapay zeka destekli bir sohbet robotu sayesinde de onunla sohbet ederek kendi alışkanlıklarımızı ona daha yakından öğretebiliyoruz. Doğrudan U R L çubuğuna entegre ederek kullanıyoruz. Bu Dia isimli arama çubuğu yapay zekaya sahip ve yapay zekasını bizim U R L çubuğuna entegre ediyor ve biz orada herhangi bir şeyler yazdığımız zaman bizim orada neler yaptığımızı direkt olarak öğreniyor. Dia'nın sohbet robotu var. O da mesela birden fazla sekme açtığımızda aynı anda onları analiz edebiliyor. Yazma stilimize göre e-postalarımızı taslaklayabiliyor ya da yazı yazabiliyor. Kişiselleştirilmiş yanıtlar vermemizi sağlıyor. Alışveriş veya kodlama gibi böyle belirli görevler için özel olarak tasarlanmış bir becerisi var. Özel yapay zeka ajanları sistemi kullanıyorlar ve ilgili sekmelerden bağlamları hatırlayabiliyorlar herhangi bir alışveriş yaparken ya da kodlama yaparken. Bu arada bütün buradaki işlemlerin hepsi yerel olarak şifreleniyor ve yapıldıktan sonra da sunucudan siliniyor. iki bin on dokuz yılında kurulmuş bir şirket ve bizim internetteki alışkanlıklarımızı, deneyimimizi tamamen aslında değiştirecek ve tamamen sadece bir yere odaklanan bir şirket görüyoruz bu anlamda. Evet, rakipleri büyük ama eğer kullanım açısından hepimizin severek kullandığı bir noktaya gelirse eğer, ki yaptıkları, gösterdikleri videoda bence çok yaratıcı. Bu biraz daha bizim kullanıcılar olarak kullanma deneyimimize kalıyor aslında. Eğer kullanıcı dostu bir şekilde ve kolay bir şekilde eğer kullanabilirsek o zaman neden olmasın, bence hepimiz daha fazla yer verebiliriz. Robotlardan bahsedeceğiz dedik. Şimdi Neo Robotik'ten bahsedeceğiz. Norveçli robotik girişimi bir X'in robotu artık daha çok insan gibi düşünebiliyor ve hareket edebildiğini söylüyorlar. Günlük ev işlerini daha özerk, otonom bir şekilde halletme yeteneği kazandırdıklarını söylüyorlar ve bunun için de yeni bir yapay zeka modeli bulmuşlar ve onunla çalıştırıyorlar. Yani artık çamaşır yıkamaktan bitki sulamaya kadar tüm görevleri sorunsuz, otomatik ve neredeyse insan gibi bir hassasiyette yapabileceğini söylüyorlar. Peki nasıl bir yapay zeka modeli üzerine çalışıyor? Gelin ona bakalım. Neo'nun gerçek ev ortamlarında sorunsuz bir şekilde hareket etmesine, algılamasına, etkileşime girmesine yardımcı olmak için tasarlanan bu en yeni pekiştirmeli öğrenme denetleyicisi nedir? Bu dil kontrolü, hareket ve tüm vücut manipülasyonunu tek bir sistemde birleştiren Redwood isimli bir model ve bu Redwood bir X'in farklı robotlarının gerçek dünya düzeninde elde edilen verilerle eğitilmiş. Yani diğer robotlarının gerçek dünyada elde ettiği verilerle eğitiliyor Ve hem uzaktan kumanda hem de otonom ev faaliyetlerini ayrıca kapsıyor. Hem başarılardan hem de başarısızlıklardan ders alarak, görünmeyen nesneleri kavrayarak, başarısızlıkların ardından yeniden deneyerek, iki elini kullanarak ev işlerini yapmak gibi davranışlarla bu yeni modelinde öğrenme sistemi tekniğini kullanmışlar. Ayrıca sistem tamamen Neo'nun yerleşik G P U'su üzerinde çalışıyor. Yani herhangi bir bulut sistemi üzerinde çalışmıyor. Böylelikle de ev kullanımı içinde gizliliği garanti ediyorlar. Yani özetle hareket ve nesne işlemeyi, yani nesneyi anlamayı ayrı beceriler olarak normalde ele alıyor ya geleneksel modeller. Bu Redwood sistemi Neo'nun tüm bunları insan hareketlerine neredeyse eşit bir akıcılıkta yapmasını sağlıyor ve tek bir seferde işliyor. Ve iki bin yirmi yedi yılına kadar da yüz bin, iki bin yirmi sekiz yılına kadar da milyonlarca ünite insansız robot üretmeyi planlıyorlar. Bir robot şirketinden daha bahsedeceğim. Bu Amerikalı ve Sam Altman'ın da bir yandan yatırım yaptığı bir girişim. Coco Robotics isimli Los Angeles merkezli son kilometre teslimat robotu. Bu özellikle Los Angeles'ta, San Francisco'da böyle taşınabilir bir buzluk gibi olan ve hem akıllı hem de tekerlekleri olan bir robottan bahsediyoruz. Bu daha çok böyle yemek siparişlerinin teslimatını yapıyor. Şimdi bu OpenAI'ın C E O'su ve kurucu ortağı Sam Altman tarafından da desteklenen bir girişim Coco Robotics. seksen milyon dolarlık yatırım aldı. Böylece toplam yatırım turu yüz yirmi milyon doları aşmış ve artık büyümeye devam edecek. Los Angeles, Chicago, Miami ve Helsinki gibi böyle büyük şehirlerde yaklaşık şu anda bin üç yüz adet soğutucu boyutunda robot filosu var ve sıfır emisyonlular. iki bin yirmide kurulan bir şirket bu. Uber Eats, DoorDash gibi platformlarla işbirliği yapıyorlar ve beş yüz binden fazla da şu ana kadar teslimat gerçekleştirmişler. Coco robotların navigasyon, engellerden kaçınma, gerçek zamanlı karar verme yeteneklerini geliştirmek için de yapay zekadan destek alıyor ve bunun için de OpenAI ile stratejik bir ortaklığı var. OpenAI'nin yapay zeka modellerini kullanıyorlar tabii ki. Şirketin robotları her biri doksan litreye kadar ürün taşıyabiliyorlar ve kentsel ortamlarda da çalışabiliyorlar. iki bin yirmi altı yılına kadar da sokaklarda on bin robotu hedefliyor şirket. Cesur bir hedefi var ama şu ana kadar zaten bin üç yüz adet robotla da dört farklı şehirde de şu anda bir yandan da teslimatlarına devam ediyor. Benim şimdi çok hoşuma giden, umarım fiyatları ucuzlar da alırız diyeceğim bir robottan bahsedeceğim. X Robotics'in pizza yapma robotu var ve bu şirket de şu anda iki buçuk milyon dolar yatırım aldı. San Francisco'lu bir şirket bu. Saatte yüz adede kadar mükemmel ve hassas pizzalar yapabiliyor. Böyle kompakt, tezgah üstü pizza fırınlarına benziyor. X Pizza Cube isimli yapay zeka destekli bir pizza yapma robotu bu ve bu robot iş gücü ihtiyacını yüzde seksene kadar azaltabiliyor. Yani bunu ben evime alsam böyle bir ya da Dükkan mı açsam diye düşünüyorum bir pizza sever olarak. Şirket gelişmiş tabii makine öğrenimi kullanıyor ve her seferinde de sos kıvamını, işte eşit peynir dağılımı ya da hassas bir şekilde ürünlerin yerleştirilmesini sağladığını söylüyorlar bu makine öğrenimi sayesinde. Ve klasik pizzalardan Napolitan pizza olsun, Detroit ya da Chicago usulü pizzalar olsun. Bu arada Detroit ve Chicago usulü pizzalar bir hayli revaçta ve popüler olmaya başladı. Farklı hem pizza boyutları hem pizza tiplerine kadar farklı pizza stillerine de kolayca uyum sağlayabiliyor ve restoranların ürün yelpazesini genişletmesine de olanak tanıyor. Ne kadar olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur eminim. X-Cube Pizza üç yıl boyunca aylık bin üç yüz dolarlık kiralama bedeliyle küçük pizzacılar ve büyük zincirler için erişilebilir halde. Yani ben talibim. Beni duyarlarsa sesimi ben e, talibim ve hemen denemek istiyorum. X Robotics'in robotlarının şu anda tam kaç farklı lokasyonda olduğu bilinmese de ayda yirmi beş bin pizza şu anda hali hazırda üretiyor. üç yıl boyunca da aylık bin üç yüz dolarlık kiralama bedeli de bence gayet uygun bir fiyat diye düşünüyorum. Bank of America Securities isimli bir analiz yapan şirketin analistleri Amazon gibi perakendecilerin teslimatlarında robotik teknolojilerinin daha fazla kullanılacağını, normal kuryelerdense insanlardan daha fazla kullanılacağını öngörüyorlar ve iki bin otuz iki yılına kadar da yedi milyar dolarlık bir tasarruf sağlayabileceğini öngörüyorlar. Zaten daha böyle otomatik olan işlerin gitgide daha fazla yapay zeka modelleriyle ya da robotikle yer değiştireceğini biliyoruz. Ama ben de inanıyorum ki ve diliyorum ki bu yeni işler kesinlikle doğuracaktır. İnsanın daha yaratıcı, daha fazla belki aklını kullanması gereken işlere yer açacaktır. Bu anlamda da bir umudum var. Ve Amazon bir yandan depolarında robotlarla çalışırken teslimatlarda da robotlarla çalışmak istiyor. Bunun için de böyle engelli bir eğitim parkuru kurdu ve planı özellikle robotların Amazon'un Rivian elektrikli araçlarına binerek kapı önüne kadar da teslimat yapmalarını istiyor. Yapay zeka destekli yazılımlarla yönlendirilecekler. Amazon bir yandan kendi yapay zeka modelleri üzerine de çalışıyor. Tamamen kendi bütün sistemini kendi evinin içinde, iş yerinin içinde aslında tamamlıyor diyebiliriz. Bu anlamda bir ürünün çıkışından, depodan çıkışından teslimatına kadar her alanı aslında robotikleştirmeye çalışıyor ve Amazon şu anda halihazırda yedi yüz elli binden fazla robotla çalışıyor ve teslimatları için de bir sonraki adımı, ilk adımı da teslimatlarda lojistik maliyetleri düşürerek robotlarla çalışmak olacak. Walmart'ta Amerika'daki drone teslimat programını beş yeni şehre genişletiyor. Atlanta, Charlotte, Houston, Orlando ve Tampa'da da hizmet vermeye başlayacak ve hizmeti yaklaşık bu drone hizmetini yüz mağazaya daha yayacakmış. Gitgide daha fazla bu robot teslimatların ve drone teslimatlarının da arttığını görüyoruz.
M I T araştırmacıları da bir yandan dronların mesela öngörülemeyen bir rüzgar olduğunda kendi rotalarını kaybettikleri zaman planlanan rotalarını takip etmelerine yardımcı olacak bir makine öğrenimi üzerine, makine öğrenimi algoritması üzerine çalışıyor. Böylelikle aslında gitgide baktığımızda dünya modelleri olarak aslında bunu tanımlayabiliriz. Dünyada daha fazla bizimle iletişime geçmesi ve kesintisiz olarak herhangi bir engelle karşılaştığında yine kendini toparlayıp devam edebilmesini sağlayan aslında pek çok şu anda farklı yerlerde çalışmalar oluyor. O yüzden hızlı geçiyorum bunları. İngiltere'ye baktığımızda İngiltere'nin de Ulusal Sağlık Kurumu iki bin otuz beş yılına kadar, yani on sene içerisinde robot destekli ameliyatların birçok ameliyatın yüzde doksanında varsayılan hale geleceğini ve iki bin yirmi dokuz yılına kadar da bekleme sürelerinin önemli ölçüde azalacağını duyurdu. Bu güzel haber. Yani bir yandan ameliyatlar daha hızlı olacak, daha verimli olacak. Böylelikle daha hızlı olduğu için bekleme süreleri azalacak. Daha fazla yer açılacak ameliyat ihtiyacı olan insanlar için ve ameliyatların yüzde doksanında artık varsayılan şekilde robot destekli ameliyatlar haline gelecek. Şimdi size çok enteresan ve çok ilginç bir haberden bahsedeceğim. Çin'in Şangay kentinde bin dokuz yüz yirmiler otuzlar arasında inşa edilmiş üç tarihi bina var ve bu bina dört yüz otuz iki robot tarafından yürütülerek taşındı başka bir yere. Huayanli kompleksi olarak geçiyor. Umarım doğru söylüyorum. Ve bunun amacı yerin altına dev bir kültür ve ulaşım merkezi inşa etmek. Bunun için de Şangay'daki yedi bin beş yüz tonluk tarihi bina kompleksini dört yüz otuz iki yürüyen robot başka bir alana taşıdılar. on metre yavaşça hareket ettirebildiler. İnanılmaz değil mi? Şangay'daki bu Shikumen isimli yüz kırk yıllık tarihi bina Shanyuan Mahallesi'nde bulunuyor. Korunması gereken bir bina burası ve dört yüz otuz iki adet yürüyen robot yapay zeka, sensörler ve üç boyutlu tarama sistemleriyle de entegre bir şekilde çalışarak binanın altına yerleştiriliyor bu robotlar ve yapıyı kaldırarak adım adım taşıdılar. Her robot on ton taşıyabiliyormuş. üç yüz altmış derece hareket edebiliyor ve sensörlerle denge sağlıyor. Yapay zeka ile robotlar çevreye göre kendilerini ayarlıyor. Eğim ve engelleri de ayırt edebilmişler ve günde ortalama on metre ilerleyerek hasar vermeden taşıma işlemini tamamladılar. Çin'de bu şimdiye kadar gerçekleştirilen en büyük, en ağır ve en karmaşık yapı taşıma operasyonu oldu ve tarihi binaya da zarar vermeden bu taşıma işlemini sağlayabildiler. Bu teknolojiyi gelecekte binaları yıkmadan başka bir yere taşımak için artık kullanabileceğiz. Ne güzel ki. Sonuçta artık robotlarla bina taşıma bilim kurgu değil, gerçek olabiliyor ve Şangay'daki bu örnekle de şehirlerin geçmişini koruyabileceğini görüyoruz ve geleceğe dönüşümüne de öncülük edecek bu teknoloji. Bence inanılmaz bir olay bu. New York Üniversitesi ve U C Berkeley tarafından gerçekleştirilen şimdi bir Robot eğitimi araştırması var. Buradaki olay, esas mesele, araştırmacılar robotlara hiç robot verisi vermeden, hiç daha önceden başka bir veri vermeden yalnızca insanların günlük yaşamdan topladıkları görüntülerle eğitilen Ego Zero isimli bir sistem geliştirdiler. Yani insanların günlük yaşamından görüntüleri alıyor ve onlarla öğreniyor. Araştırma özellikle akıllı gözlükler kullanılarak kaydedilen günlük insan görüntüleriyle gerçekleştiriliyor. İnsanlar gözlüklerini gözlük takarak, bu yapay zeka artırılmış gerçeklik gözlüklerini takarak doğal şekilde günlük görevlerini yapıyorlar. Ve Ego Zero bu görüntülerden robota uyarlanabilir, uygulanabilir komutları öğreniyor, çıkartıyor. Ve robot bu verilerle sıfırdan kendi başına görevleri yapmayı öğreniyor. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Çünkü çok fazla farklı robotların da yapay zeka modellerinde öğrenme şekilleri, öğrenme modelleri var. Hepsinin katkısı ayrı. İnsandan öğrendiği zaman daha insan gibi hareket edebiliyor. Kendi kendine öğrendiği zaman insan dahli olmadığında da daha farklı bir öğrenme sonucu alıyoruz. Bu anlamda da farklı şekillerde bu öğrenme setleri gerçekten önemli ve robotlara veri toplamak da hem pahalı hem de zahmetli. Ama bu robot eğitimi için böyle doğal ve bol bir kaynak bulunabilirse, insanların günlük yaşamlarından oluşan kaynaklar olabilirse, o zaman işte bu Ego Zero gibi yalnızca yirmi dakikalık veriyle robotun yedi görevde yüzde yetmiş başarı oranına ulaştığını görüyoruz. Ve gerçek dünya robot öğrenmesinde de büyük bir adım olabilir. Çünkü Sam Altman ne diyor? iki bin yirmi yedi gibi gerçek dünyada robotları bekliyoruz. Bunun için de işte farklı öğrenme şekillerine, öğrenme yöntemlerine, daha ucuz, daha insanlardan pasif olarak toplanan günlük görsellerle robotlara eğitim vermek ve sıfırdan bir görevi öğretmek gerçekten önemli bir çağ başlatabilir. Bu eğitim konusunda daha doğal, daha çeşitli ve bol veriyle eğitilen robotlar da gelebilir. OpenAI'nin C E O'su Sam Altman, geçtiğimiz bölümde de bahsetmiştim. Nazik tekillik konusunda, yapay genel zeka konusunda işin en zor kısmının geride kaldığını düşünüyor ve önümüzdeki yılda yapay zeka için yeni bilimsel keşiflerin başlayacağını, üretileceğini söylüyor ve iki bin yirmi yediye kadar da robotların günlük görevler üstlenmeye başlayacağını söylüyor. Önümüzdeki on on beş yıl için de bir yol haritası vermişti. Yakında bilimsel ve ekonomik ilerlemeyi hiç görmediğimiz bir hızda göreceğimizi söylüyor ve sonsuza kadar da yapay zekanın kendi kendini geliştireceğini ve bu da üstel bir döngüye, gelişim döngüsüne girebileceğimizi söylüyor. Bütün meslek grupları ortadan kalkacak diyor. Fakat politikalarımız buna eğer ayak uydurabilirse büyük dil modelleri yeni bir refah çağına da öncülük edecek. Eğer bu konuyu eşit bir şekilde çözebilirsek ve zeka maliyetleri de elektrik maliyetiyle aynı seviyeye gelecek ve yeni bilimsel keşifleri yapmak da son derece uygun fiyatlı hale gelecek diyor ve bütün bunların da güvenlik, çevre ve siyasi endişeler gibi faktörlere de bağlı olduğunu söylüyor. Tabii bazı eleştirmenler Sam Altman'ın biraz daha fazla spekülasyon ağırlıklı ya da kanıtlardan yoksun olduğunu söylüyorlar. Ama yapay zeka olay ufkunun geçtiğini ve süper zekanın toplumu yeniden şekillendireceğini, burada da insanın yine nasıl bir gelecek çizdiğini, hükümetlerin, devletlerin nasıl bir gelecek çizmek istediğinin de önemli olduğunu söylemek lazım. Gizli bir matematikçiler toplantısı oldu ve yapay zekayı burada alt etmeye çalıştılar. otuz matematikçi, dünyanın en iyi matematikçileri diyebiliriz. OpenAI'ın en son mantık yürütebilen O dört minisini zorlamak istediler ve gizlice bir araya gelmişler ve kendi hazırladıkları üst düzey matematik sorularını çözmesini istiyorlar. Amaçları da bu yapay zekayı zorlamak ve çözemeyeceği sorular bulmak. Fakat model, OpenAI'ın bu O dört minisi çoğu soruyu şaşırtıcı şekilde doğru ve akıllıca çözebilmiş. Bu on yedi on sekiz Mayıs'ta iki bin yirmi beşte gerçekleşmiş. Berkeley, Kaliforniya'da yapılan iki günlük gizli bir toplantı ve toplantı Amerika'nın Berkeley şehrinde fiziksel olarak düzenleniyor. Katılımcılar sadece Signal uygulaması üzerinden iletişim kuruyorlar ve e-postalar yoluyla da kesinlikle modelin eğitilmesinin önüne geçiyorlar. E-postalar gibi yolları kullanmıyorlar. Organizasyonu yapan Epoch A I isimli bağımsız bir değerlendirme kuruluşu ve burada da üç yüz yeni matematik sorusuyla test ediyorlar O dört mini. Daha önce hiç çözülmemiş üç yüz matematik sorusu bu ve model bazılarını çözmekte zorlanıyor ama birçok akademik düzeydeki problemi başarıyla çözmüş. Özellikle zorlaştırmak için tasarlanan problemleri bile adım adım çözüm süreciyle yanıtlayabilmiş. Yapay zekanın insan düzeyinde muhakeme yapabilmesi buradaki matematikçileri ve araştırmacıları hayrete düşürmüş ve bazı araştırmacılar da modeli bir üst düzey doktora öğrencisine benzetmişler. Sam Altman da boşuna söylemiyor. O da üst düzey bir P H D öğrencisine, hatta bir doktora düzeyindeki mezuna benzetiyor. Bu anlamda da işte matematik, fizik gibi konularda ne kadar iyi olduğunu aslında görüyoruz. Ve sonuç olarak O dört mini'nin matematikte insan zekasında ciddi bir rakip olduğunu görüyoruz. Gelecekte de hem matematik hem farklı bilimsel keşiflerde de yeni bir matematiksel keşiflerin merkezinde bir yapay zeka modeli yapıldığı zaman insan matematikçilerle de beraber çalıştığında çok farklı konularda farklı keşifler yapabilirler. Bu anlamda da çok önemli bir yardımcı olacaktır. Astronomlar da galaksideki süper kara deliklerinin sırlarını çözmek için yine yapay zeka kullanmışlar ve milyonlarca kara delik simülasyonu üzerine de bir sinir ağı eğitiyorlar. Yani bir yapay zeka modeli üretiyorlar ve kara deliğin neredeyse en yüksek hızda döndüğünü ve manyetik alanların nasıl çalıştığına dair yerleşik teorilerinde çürütüldüğünü keşfediyorlar. Bu yapay zeka destekli sinir ağı sayesinde ve bu şu ana kadarki bazı analizlerin de doğru olmadığını keşfediyorlar. Ve Samanyolu'nun merkezindeki kara deliğin neredeyse ışık hızında döndüğünü ortaya çıkarmış. Araştırmalar iki bin yirmi iki sonrası verileriyle yapılıyor ve Haziran iki bin yirmi beşte açıklandı. Hollanda'daki Radboud Üniversitesi önderliğinde yürütülüyor ve veri kaynakları arasında da Event Horizon Teleskop'tan alınan teleskoplar var ve farklı ülkelerdeki süper bilgisayarlar da ayrıca yer almış ve bu teleskoptaki kara delik görüntülerindeki verilerle eğitiliyor. Ortaya çıkıyor ki Sagittarius A isimli kara delik çok hızlı dönüyor ve dönüş ekseni dünyaya bakıyormuş. Etrafındaki parlama aşırı ısınmış elektronlar kaynaklıymış ve mevcut teorilerin farklı farklı zorlandığı ve yeni bir fizik anlayışına ihtiyaç duyulabileceği ortaya çıkmış. Önemli olan aslında bu. Mesela M seksen yedideki kara delik de dönüyor ama ters yönde dönüyormuş. Bu da bir galaksi birleşmesinden kaynaklanıyor olabilir diyorlarmış. Bunlar çok belki teknik terimler ama vermek istediğim şey şu. Yapay zeka sayesinde gökyüzüne de artık daha derin ve daha doğru bir şekilde bakabileceğiz. Ve bu araştırma sayesinde de kara deliklerle ilgili teorileri daha fazla sorgulamamız ve bildiğimiz şeylerin de belki de yanlış olduğu, belki de düzeltmemiz gerektiği ve yeni bir fizik anlayışına da sahip olmamız gerektiğine de belki bu anlamda önemli olduğunu söylemek istiyorum. Evet, bugünlük teknoloji turunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.